Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Efe ile birlikte T N T Tag'ın üstüne Block Party oynuyoruz. Ha. Evet, merhaba de bakayım.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Baştan başlat.
Başladı başladı. Green. Şimdi elimizdeki rengin üstünde olmalıyız. Efe de yeni oynuyor ilk defa. Düştün mü? Düştü.
Ne?
Aynı renkte değiliz. Şimdi izle bakalım. İstiyorsan benim bilgisayarım, istiyorsan kendi bilgisayarım. Efe de singi, Efe de ilk defa oynuyor bu oyunu. Benden öğrendi. Acemi ya. Abisi acemi.
Ya aga ittiler beni.
Ya itme yok ki. Bak kesin bu çıkacak. Nerede bu? Bu mu? Değil lan. Şu. Lan.
Bot. Sil.
Neyse hemen diğer bölüme geçelim.
Ya.
Sana girsin.
<laughs> O bir blok.
Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz. Bu arada bu Efe'ye girsin.
<laughs> Bu arada bu ikisi rüzgara girsin.
Bismillah. Bak kesin şu çıkacak. Bu çıkmadı ama bir saniye bu. Bu, bu renk. <laughs> Efe de ölüyor son anda. Keşke büyük bir açık olsaydı bu düşürmüştüm. Kesin şu. Cihan. Buraya gel. Şunu bu yana çıkart. <laughs>
If the world was ending, I wanna be next to you.
Haydi haydi. Cihan burada. Cihan burada. Efe öldü. Oğlum buraya niye gelmedin? <laughs> Arkandaydı. Kesin şu. Light gri diyor bu. Ben kör değil miyim bu?
Umarım gebeririz.
Ne dedin?
Bir şeyler oyunda tabii ki de.
Anlamadım da inşallah videodan sonra öğrendiğimde kötü bir şey dememişsindir. Lan!
<laughs> Bota bak.
Nasıl değil? Neyse hemen diğer yeni bölüme geçelim. Biz biraz çabuk ölüyoruz ama neyse. Haydi hemen diğer bölüme. Ve evet arkadaşlar, yeni bölüme geldik. Son on saniye kaldı. Hadi bakalım. Biz birazcık acemiyiz de.
Rüzgar, rüzgar şu var ya, zikzak.
Hı. Sana girsin. <laughs> Sana girsin. Bu videoda çok birbirimize girdik. Nerede lan bu? Bu mu? Değil ama neyse. Değil evet.
Evet. Oha.
Biz ilk turdan elendik, hemen diğer bölüme.
Gerçekten.
Ve evet son on saniye. Az önceki gibi inşallah ilk ölmeyeceğiz. Biz biraz renk körüyüz ama ne yapalım.
Sen ölürsün de ben kendimi bilmem aga.
S G sen benden önce öleceksin.
Aynen aynen.
Ben körsün. Bak kesin bu çiçek.
Senin başka değil.
Nerede lan? Ortada.
En en köşede kanka.
Ortada.
Salladı mı tuttu aslında.
Bu.
Evet.
Evet.
En köşede, en köşede.
Yine. Efe dedim sen ne gülüyorsun?
Oo, nereden bildin?
Lime. Ha! Vıcı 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 vıcı.
Round two bu çıkacak.
Vada. Vada. Ma magne. Ha. Evet bayağı yaşadık şu anda başına süre.
Yes mi? Evet.
Her an ölebiliriz. Yellow acaba nerede?
Hmm.
Vandanar.
<laughs> Hala.
Lux Lux. Lux Lux.
Relax, relax. Relax olacağım.
O değil ya, neyse. Kesinlikle bu değil.
Kanka arkanda öldüm.
Efe bir dur. Lux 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 Lux. Efe geçirmece. Halka geçirmece, Efe'ye geçirmece. Nerede? Buldum.
Oh. Şak şok şak şok şok şak şuk şak şuk şak şuk şak şuk şak şuk.
Lux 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 Lux.
<laughs> O zaman.
Koyacağım kafam kadar. Buldum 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 buldum.
Ya kanka.
Aa, Efe sen şu bloktaydın. Gördüm, gözümün önünde öldün. Sen bir, bir adım önde olsaydın ölmüyordun. Magna tabu. Magna Carta geliyor aklıma ya. Tabi sen bilmezsin ne olduğunu.
Geçen sene sana katıldım.
Oha lan ortada sonsuz işareti var.
Allah Allah. Yemin et.
Lan dur oğlum, renk gelmiş.
<laughs>
Ben görmedim. Aa son, sonlara gelmiş bile.
Hadi arkadaşlar yeni tura geçelim.
Evet bu sana geçti. Evet arkadaşlar yine geldik.
Rüzgarın en kötü olduğu oyuna. Hadi round one.
Senden daha iyiyim.
Round one.
<coughs> Nerede lan light gray?
Light gray.
Oğlum yok.
<laughs>
<laughs> Buraya atmayacağım.
Herkes elendi neredeyse.
Lan Among Us. Bak.
Tamam hadi arkadaşlar yeni tura geçelim.
Ben buraya atmayacağım.
Ya kanka hadi.
Oğlum geçmiyor. Oh, Among Us.
Kanka herkes iki turda elendi.
Evet arkadaşlar son on saniye. Ve başladık. Evet yine iki turunu öğrenmek istemiyoruz.
Sen elenirsin.
Ha, acaba nerede ya? Şu değil değil mi?
Ne? Kanka biz çok iyiyiz ya.
Ve evet arkadaşlar yine son on saniyede başlattım videoyu.
Aha, başlıyoruz.
Efe'ye geçirmece bu sana girsin. Bu map'teki renkler sana girsin. Bak bu Cihan.
Bu Cihan değilse ben.
O map'in yarısından fazlası Cihan.
Gelsene gelsene. Az dursana dursana.
Yok.
Korkuyor musun? Korkak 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 korkak.
Red burada. Efe yine ölecek gibi.
Atlıyorum aşağı. üç, iki, bir.
Lan burada haç mı var? Yok.
One dollar.
Haç. Pink.
Pink.
Buldum bile.
En sevdiğim renk.
Senin en sevdiğin renki öğrenmişim. Oo burada iyi yazıyor.
Hayır, senin en, senin en sevdiğin renk dedim.
Senin en sevdiğin renk.
Benim en sevdiğim renk mordur arkadaşlar.
Oğlum bu çok yanlış şeye benziyor lan. Gördüm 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 gördüm. Hıa yetiştim. Son anda yetiştim. Efe ölmüş. Şaka. Ne haber lan?
Evet. Round beş.
Halilişko. <laughs>
Şakşuk şakşuk.
Bro.
Oo, beşli şakşuk şakşuk şakşuk.
Oğlum sen niye o görüntüde oynuyorsun lan?
<laughs> Böyle daha fazla renk görüyorsun. Blue.
Aha blue. Tahmin etmiştim. Efe bu açıdan oynuyor nedense bu oyunu.
Hayır, sadece bu e, oyunu yani e, Block Party'yi bundan oynuyorum.
Tamam işte dedim bu dedim. Zaten bu, ben de öyle dedim.
Evet.
Buldum bro. Bro.
Burada bir şey yazıyor. Uuu, altılı.
Evet haydi on iki kişi var hala oğlum. Demek ki bir ee, kolay geliyor ki ölmüyoruz lan. Nerede lan? Haydi oh son anda yetiştim.
Ben de valla. Oo.
Oha benimki. Bence bu.
Blue. Aha buldum kendimi.
Yanımda yanımda çıktı. Bak kimse ölmedi ya. Çünkü map'in yarısından fazla da maviymiş. Hadi en çok yaşadığımız el oldu.
Sağ
Cihan, Cihan, Cihan buldum Cihan'ı. Ha bir öldü.
İki kişi öldü.
Hadi son sekiz kişi diyor. Efe ile beni saymazsak altı kişi var.
Bu ne? Çok basit.
Ben şöyle diyorum red.
Hmm, red. Gel buraya. Şaka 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 şaka. <laughs>
Lux, Lux, Shark, Lux. Bak bence bu. Yok bence bu bu bu. Bence bu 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 bu, bu kesin bu.
Bence brown. Bence brown. Bak dedim brown.
Ama hangi bro?
Bu brown. Yok babaannemin brown'u.
Hadi lan kaç kişi hala kimse ölmüyor.
Bence bu sefer de bu çıkacak.
Bence bu sefer şu mavi çıkacak.
Üstünde görüyorum.
Green çıktı. Neredeymiş lan ay?
<gasps> Hayır.
O değilmiş zaten. Ben de onu koşarım.
Ya haritaların en köşesinde var ya.
Neyse hadi yeni bir tur.
Arkadaşlar tura başladık. Birazcık geç açabildim.
Neredesin?
One. Efe dur bakayım yerinde. Lux, Lux yapacağım ben. Lux, Lux.
<laughs> Neredesin? Gelsene. Lox.
Dur bir rengimizi bulalım.
Evet.
Gel karşıma, gel karşıma. Dön arkana, dön arkana.
Lox, Lox, Lox.
Dön arkana, dön arkana.
Ben yapıyorum, ben yapıyorum.
Lux.
Ben önden yapıyorum. Lox.
Yap.
Lox.
Lux, Lux.
Lox. Siyah çıkacak.
Bence bu.
Yellow'muş.
Oğlum yarısından fazlası yarısı.
Gel. <laughs> Adamın riske bak.
Ne istiyorum, oradan oraya da atlanır yani.
<coughs> O Among Us. Among Us. Bu beyaz çıkıyor. Hepiniz de öleceksiniz.
Bence siyah çıkacak. Red çıktı burada. Bu red değilse kendimi. Lan!
<laughs> Aa, aa, kudur bebe.
Roman rakamları var. Bence siyah.
Bence kahverengi.
Green.
Ben bu satayım. Satmana gerek yok.
O aşağıya inince de düştü seviye. Vallahi kendimi sınırsız döngüye sokabiliyorum burada.
Purple. Purple nerede? Burada sanırım. Umarım, amin.
Değil. Bak şimdi kendimi sınırsız döngüye sokacağım. Ya hayır ya, burası yenileniyor.
Güzel, aferin sana. Bu sarı.
Bence gri.
Black.
Black.
Senin gibi.
Oğlum, millet bir yerden bir yere atlarken düştü, çok güzel. Kanka bence burada en arkadaki gri çıkacak.
Bakalım.
Yellow. En ortadan.
Ya.
Yetişemedi, yetişti.
Çok. Ve bu güneş çıkacak bence.
Bence de.
Dedim.
Ne çıktı, güneş mi? Hayır, elenen biri var.
Beş kişi kaldı. Bence şimdi bu garip ya.
Dört kişi kaldı oğlum, seni saymaz.
Evet. Bak dedim. Ben her şeyi bilirim. Ben aslında oyunu hackledim.
Aynen.
Şu düşe çok. Ee, şimdi de bu e, bence de ortadaki.
Bence şu ortadaki çıkacak.
Aga ben nasıl her şeyi biliyorum ya?
Kanka ben nasıl biliyorum be?
Ben üç kere arda üç kere arda arda bildim.
Neyse herhalde.
Ben çok iyiyim değil mi? Ee, şimdi aa, bu garip şey çıkacak.
Kırmızı çıkacak. Nereden bildim ama?
Kanka bu turuncu.
Biliyorum. Kırmızı da turuncu aynı şey değil mi?
<laughs> Ne alaka? Şimdi bu kırmızı çıkacak.
Oo, senin kulaklık. Benim kulaklık. Aa, aynısı var bende.
Like onu satayım.
Oğlum ben de, benimle senin kulaklıklar niye aynı? Bende de o siyahtan var, babam vermiş.
Daha arkadaşım hediye aldı doğum günü. Evet.
Senin arkadaşın sana doğum gününde şey mi oluyor, kulaklık mı oluyor?
Vallahi almış.
Ama benimkiler sağ taraftan başka bir şey olmaz.
Bence en kenardaki şu koyu pembe çıkacak. Aa bak o çıktı. O değilmiş. Diğeriymiş. Evet arkadaşlar başladı. O Efe'den ne sesler geliyor?
Sesin turu başladı.
Bence şu çıkacak.
Bu çıkacak. Aga ben nasıl her şeyi biliyorum?
Hop o çıkmadı. Lan doğru mu bildim lan bu mu?
Nasıl bildim?
Lan.
<laughs> İzledim.
Aha ben elenmedim.
Aa, ben olsam.
Lan ne basit. Ya dört kişi kaldık. Yoda yakındaydım diyor lan benim. Cihan. Cihan nerede? Buldum. Bulamadım.
Kudur bebe.
Ya Cihan bu Cihan.
Kanka gerçekten şaka yapma.
Ve son on saniye başlıyoruz. Bu arada son elimiz. Doğru, son el olmaz.
Ne oluyor?
İki tane elimiz olur. Bence bu çıkıyor. Ya hayır.
Kanka o kadar.
Hangi green bu green?
Bu aa, öndeki öndeki.
Biliyorum ben hangisi olduğunu. Lux, Lux, Lux.
<laughs> Bu kırmızı çıkacak.
Bu, bu, bu kahverengiden.
Kırmızı çıkacak.
Bak nereden bildim.
Sen çok havalısın biliyor musun?
Evet, ne sandın? Aha. Ben geldim, yanına geldim.
Tamam şimdi e, bu çıkacak pembe çünkü.
Bence bu magnalı şey çıkacak.
Yani right.
Guray çıktı. Hangisi bu? En ortada. En ortada.
Ben öldüm.
Abi dört kişi kaldık. En ortadaydı. Bence şu çıkacak, şu çıkacak, şu çıkacak.
Tamam son.
Green çıktı. Hayır. Karşı map'te.
Sen ne yapıyorsun?
Neyse neydi.
Sen ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun ya?
Ve son on saniye.
Sapık mısın kanka ya?
Neler diyorum lan?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Evet son üç saniye. üç, iki, bir. Yahoo! Birincilik geliyor iyice.
Direkt bu çıkacak ki.
Bu çıkacak. Evet. Bu. Bu değil değil mi? Bu. Bu. Ya yanındaki mi?
Tamam hadi arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yeter artık bu kadar.